Oo, Komutan Roblox yine mi geldin? Demek beni özledin. <laughs> Affedersin, biraz rahatsızım da. <laughs> O zaman şu elimdeki merdanenin tadını da özlemişsindir. Yakalarsam seni bununla döveceğim. <laughs> Neyse tamam.
Oğlum çok açım ya. Aha pizzacı. Oo pizzacı inşallah kalabalık değildir ya. Rahat rahat bir pizza yiyeyim şurada. Bob'un pizzacısı, evet doğru geldim ya. Bura mıydı acaba? Burası olmalı. Bence burası abi. Başka Bob'un pizzacısı mı var? Burası işte ya. Evet karnım çok aç. <laughs> Gençler bana bir yol verin bakalım. Bana bir yol verin. Karnım çok aç. Nerede pizzalar? Pizzalar nerede? Pizzalar, pizzalar, pizzalar. Aa, burada mı acaba? Buradan bir dalalım bakalım. Oho.
Buradan geçmeden önce pizzanın üstünü biraz süslemelisin Komutan Roblox. Göster bakalım hünerlerini.
Aha ne seç diyor lan bunlardan ne? An uzuvlar mı? Anam sümük mü? Anam iğrenç tırnak. Oğlum ne bu ne ya? Anam uzuvlar, sümük, tırnak. Neyse gene ben kanı seçeyim bari. Kan şöyle kırmızı bir şey gibi falan çizsem olur mu ya? Şöyle. Şöyle de bir ağız çizeyim. Güzel bir şey olsun değil mi? <laughs> Ha, oldu mu? Bakalım deneyelim. O iyi işledi vallahi. Aha kapı da açıldı. Oho. Artık pizza yiyebilir miyim ya? Kanlı manlı olmasın lütfen ha. Aman ha. Bu ne lan? Oğlum bunlar ne lan? Oğlum yine bir engeller falan. Ya pizza yemeyecek miyim ben abicim ya? Ana lan oğlum. Bir dakika, bu işte bir terslik var gene. Bu işte bir terslik var gene ama ne olduğunu anlamadım arkadaşlar. Birazdan çıkar kokusu. Birazdan çıkar. Açalım bakalım, şu kapıları açalım. Aha bu ne lan oğlum, burası niye böyle sisli dumanlı lan? Ana burada ne var ki? Oğlum ne yapacağız lan? Pizza 3 falan bir şeyler yazıyor. Allah bir dakika. Aha lan oğlum bu pizzacı beni niye kovalıyor? Pizzacı Bob dayı gözünü seveyim bak karnım çok aç ya. Ya buraya bak pizza yemeye geldim ben, gözünü sevdiğim. Oğlum burada bir şey mi arıyoruz lan, ne yapıyoruz? Burada bir şey bulmamız gerekiyor gençler. <laughs> Bir dakika, anahtar falan bir şey lazım herhalde anam. Bir dakika. Oğlum anahtar manahtar bir şey yok mu? Gençler nerede? Aa, anahtar buldum. Vallahi bir dakika dur. Anam nereden çıkacağız? Çıkış nerede? Gençler çıkış nerede? Anahtarı çıkarayım. Çıkış çıkış çıkış. Oo vallahi çıktık. Oh be. Anam bu neydi lan öyle? Oğlum bu pizzacı beni niye kovalıyor ya? Benden ne istiyor bu adamlar ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Lan rahat rahat bir pizza falan yiyemeyecek miyim ya? Gençler nerede gidiyoruz? Yolu gösterin bana gençler. Hangisi? Bu mu? Bu mu? Hangisi bu mu? Ha tamam. Anam çocuk gitti ya lan. Oğlum bana yol göstereyim derken çocuk gitti, yazık oldu be. Neyse. Buradan mı dalıyoruz abi? Allah bir dakika lan. Burada ne var abi? Oğlum lağımın içine bir şeylere girdik gene ya. Neyse bir şuradan devam edelim abi yolumuza. Buradan bir devam edelim bakalım. Şöyle bir şeylere takılmadan etmeden abi ne olur ne olmaz aşağı. O neydi lan? Oğlum ne çarptı bana? Oğlum bana ne çarptı lan orada? Ana lan oğlum orada bir şeyler düşüyormuş abi ya. Hiç fark edemedik Allah bir dakika. Ana bir dakika bir dakika. Oo, şuradan geçelim bir. Bir şeyler çarpmadan. Dur bekle abi bekle bakalım. Şu arada bekleyelim. Buradan bir şeyler daha geliyor herhalde bakayım. Bir şey gelmiyor lan, geçebilirim artık. Şuradan Allah anam az daha takılıyordum vallahi gene. Şuradan geçeyim. Oh tamamdır. Anam bu sefer yırttım vallahi. Ne lan öyle oralarda bir şeyler düşüyor arkadaşlar. Kafamızı gözümüzü patlattı vallahi. Beni yere düşürdü öldürdü beni. Ana. Bir dakika lan nereye gidiyorum ben buradan? Ha, karşıda bir şey var. Şuradan bir çıkalım bakalım ne varmış orada.
Aha da bir merdiven. Merdivenleri de tırmanalım abi. Buradan karşıya atlayacağız sanırım. Atlayalım bakalım. Gittiğim yerde ne var ki abi? Bu neymiş lan burada? Aa, bir pizza parçası var. Neyse alalım bakalım. Gelmişken alalım. Belki lazım olur. <laughs> Buradan geri dönelim geldiğimiz yerden. Şuradan tekrar atlayayım. Abi merdivenlerden inmektense şuraya bir kısa yolda atlayıp anam araya düşmeden. Tamam. Şuradan tekrar karşıya geçmem lazım sanırım. Evet. Buradan devam edeceğiz. Burada ne var? Burada bir... Aha o ne lan öyle? Anam. Bir dakika abi şöyle bir uzaktan bakayım kendi. Anam bıçaklar falan düşüyor. Bu ne lan? Allah oğlum bu pizzacının psikopat psikopat tuzakları valla. Bunlara takılmadan da geçtik. Çok güzel. Şuradan devam edelim. Buradan mı giriyoruz abi? Girelim bakalım. Aha bu ne lan? Oğlum bu tuvalette ne işimiz var gene ya? Lan pizza yemeye geldim. Benim tuvaletlerde falan ne işim var? Açık mı kapı? Açın bakalım. Hop girdik daldık bakalım. Aha bir dakika o ne lan? Anam. Karşıdan karşıya pizzalar falan geçiyor abi. Aa, bir dakika. Oğlum fırınlardan pizza çıkıyor. Aa, bir dakika anam kafam. Kesti lan beni. Anam her yer bir tehlikeyle dolu arkadaşlar. Dikkatli geçmem lazım bu sefer. Şurada bir geçeyim bakalım. Geç lan. Oğlum ben bekliyorum diye. Aa, bir dakika anam az daha geçiyor. Allah. Az daha çarpıyordu gene. Bir dakika. Burayı da geçtik. Tamamdır. Nereye gidiyoruz abi? Buradan devam edelim. Checkpoint'imizi de aldık. Şunlara basmadan yine devam edeceğiz. Hoplayalım zıplayalım. Süper. Buradan nereye gidiyoruz abi? Aha. Anam. Oğlum pizzacı dayı orada bekliyor vallahi. Kafamıza pizza fırlatıyor. Anam geç orayı çabuk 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 çabuk. Evet burayı da atlattık abi. Oh be. Burayı da bir şeyler olmadan atlattık. Şimdi nereye geldik abi? Buradan içeriye daldık bakalım. Burada neler varmış abiciğim. Şu düğmeye basmamız gerekiyor mu? Bastık tamamdır. Kapıyı da açalım abi. Kapıyı da açalım. Evet güzel. Burada ne var? Anam. Oğlum kocaman sallanan bıçaklar var. Aman yarabbim dikkat. Evet buradan dikkatli bir şekilde geçelim. Takılmadan aman diyeyim. Kocaman kocaman baltalar mı bıçaklar mı ne olduğunu anlamadım valla. Evet şuradan kapıyı da açalım abi. Burayı da atlattık sanırım. Kapılar da niye dışarıya açılıyorsa anlamadım ki ya. Burada ne var lan? Aha anam. Anam kızgın buharlar falan var burada. Şuradan bir geçelim. Burada da varsa. Anam az daha değiyordum ya lan. Buharlar da bir gitsin geçeyim şuradan. Evet süper. Tamam kapımızı açalım. Buradan da bir çıkalım bakalım. Buradan nereye geldik abi? Aha bu ne lan? Oğlum bunlar ne böyle? Anam. Oğlum burası çok tehlikeli. Aşağıdan lavlar falan akıyor. Buranın daha kolay bir yol olmalı arkadaşlar. Buradan yukarıya falan çıkamıyor muyum ya? Şöyle yukarıya falan çıkabilsem. Çıkabiliyor muyum acaba? Evet. Vallahi da çıktım. <laughs> Oğlum aklımla bin yaşı. Ana. Oğlum burada daha tehlikeliymiş. Aman yarabbim bıçaklar var. Anam bir dakika. Neyse ben buradan geçerim. Demin geçmiştim. Buradan da geçeyim abi. Buradan da bir atlayalım. Tamamdır. Sanırım buradan da aşağı kestirmeden geçtik arkadaşlar. Evet tamam. Aşağı atladık mıydı? Çıkış kapısından çıkalım. Evet hop açıl bakalım kapıcık. Çok güzel. Nereye geldik abi? Burada bir kapı daha bekliyor bizi. Bu kapıyı nasıl açacağız? Buradan mı açacağız? Ha, tornavidayla vidaları sökeceğiz abi. Açılsın bakalım. Evet işte bu kadar. Düğmeye bas diyor. Basalım. Evet şimdi kapımız açıldı nihayet. Oh be. Lan bir kapı açmak için bu kadar uğraşılır mı abicim ya? Bu kadar uğraşılır mı be? Ne lan burası ne böyle? Anam yine lavlar mavlar var. Ana burası çok darmış. Evet dikkat edelim. Bundan da basmadan burayı da geçtik. Süper. Tamam burada ne varmış bakalım. Ana bir dakika lan. Evet bu şekilde bir deneyelim bakalım.
Anam arada durayım. Arada bir durabilir miyim lütfen? Arada durayım. Evet şimdi geçebilirim. Tamam atlayalım bakalım. Allah bir dakika bir dakika bir dakika. Şuraya atlamam lazım. Karşıya atlamam lazım. Evet süper tamam. Anam burada da bekliyor vallahi. Burayı çok hızlı geçmem lazım. Bir kalksın hemen hiç durmadan geçmem lazım arkadaşlar. Hadi bakalım bu sefer olacak mı? Hadi koş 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 koş. Evet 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 evet. Evet tamam vallahi geçtim. Oh anam vallahi çok iyi geçtim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde transit olarak geçtim arkadaşlar. Anam ne oldu lan? Kayra öldün mü Kayra? Kayra yazık oldu. Kayra kazıklara takıldı. <laughs> Ben de geçeyim şuradan. Evet takılmadan aman diyeyim. Kayra gibi ben de ölmeden. Şöyle aralardan anam değmeden. Evet bir dakika bir dakika şurada tamam. Buradan karşıya atlamam lazım. Evet. Checkpoint'imizi aldık abi tamamdır. Şimdi buradan nereye? Fırına mı girmemiz lazım? Aha. Oğlum fırına giriyoruz lan. Fırında ne var ki? Bir dakika Allah anam. Burası lazerleri dolu abi. Lav mı lazer mi ne olduğunu anlamadım valla. Neyse basmadan biz şöyle bir atlaya zıplaya bir geçelim buradan. Süper. Checkpoint'imizi alalım. Anam burası daha tehlikeli valla. Anam oğlum duvardan bir şeyler çıkıyor. Bunlar ne böyle? Dur aralarda bekleyerek gidelim bakalım. İkişer ikişer gidebiliyor muyum bakayım. Evet çok güzel. İkişer ikişer daha iyi. Anam az daha gidiyordum valla. Az daha aşağı boyuyordum anam. Çok güzel. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Evet tamam sonuncusu. Tamam burayı da atlattık süper. Tamam düğmeye basalım bakalım kapımız açılsın dedik. Kapı açılmadı ne oluyor lan? Anam sular çekildi. Aha. Aa, orada bir düğme çıktı. Gidip o butona basmam lazım sanırım. Hadi bakalım. Gidelim o zaman. Sular çekilince ortaya bir buton çıktı arkadaşlar. Gizli bir buton. Hemen buna basalım bakalım. Aha. Evet bu butona basınca demek ki kapımız açılıyormuş. Açıl bakalım. Anam orada ne bekliyor lan beni? Ha, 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 alevlerden dönerli mönerli bir şeyler var. Hadi bakalım gidelim oraya doğru. Bakalım neler bekliyor bize abicim. Hiç iyi şeyler beklemiyor. Ana bu ne lan? Aa, bir dakika çok fazla yaklaşmayalım. Şöyle o geçtikten sonra arkasından devam edelim abi. Aa, burada da bir tane var. Anam bitmiyor ki. Aa, anam az daha yanıyordum. Çok fazla yaklaşmadan şöyle ben o geçtikten sonra devam edeyim. Şimdi şundan da geçelim. Geliyor geliyor geliyor. Aman aman yakalanmadan. Evet burayı da atlattık. Süper. Şuradan checkpoint'imizi alalım abi. Merdivenlere tırmanalım en iyisi biz. Aha bir dakika. Anam burada buharlar varmış. Buharlara dikkat yakalanmadan. Evet çıktık. Oh be. Burayı da kazasız belasız atlattık. Burada ne var? Bir kapı var. Açalım bakalım. Oğlum şu kapı niye dışarıya açılır ki ya? Ana oğlum burada bir sürü oda var lan. Hangisini seçeyim? Ben en iyisi gideyim. En sondakini seçeyim abicim ya. Mutfak diyor. Tabii ya. Pizzacıda en iyisi mutfağı seçmek. <laughs> Allah bir dakika ne oldu lan? Oğlum burada ne var lan böyle? Aha. Anam lan burası pizzacının mutfağı vallahi. Bir şeyler yapıyor. Anam bu ne lan? Anam lan çocuğu doğramış. <laughs> Allah'ım yarabbim buradan çıkmam lazım hemen. Ne yapacağız abi? Oğlum bu fırında ne yapacağız ki? Aha. Oğlum fırına ne veriyoruz lan fırına? Bir dakika pizza mı pişireceğiz? He tamam. Pizza pişireceğiz ama nasıl pişireceğiz oğlum? Ben bilmiyorum ki pizza pişirmeyi ya. Allah'ım yarabbim. Ben bu pizzayı nasıl pişireceğim? Aha ne oldu lan? Oğlum düğmelere bas diyor vallahi. Allah bir dakika. Bunlara yetişmem lazım sanırım. Hızlı hızlı basmam lazım gösterdiğine. Evet tamam birini yakaladım. Hadi bakalım diğeri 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 diğeri. Evet şuradakini yakaladım, onu da yakaladım. Güzel. Başka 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 başka. Evet bir tane de burada varmış, onu da yakaladım. Tamam hadi. Oğlum <laughs> pizzayı yakmadan pişirmem lazım arkadaşlar sanırım burada. Buraya geçmem için pizzayı yakmadan pişirmem lazım. Hadi be. Çok az kaldı. Evet bunu da yakaladım herhalde, yakaladım. İnşallah olacak. Hadi bakalım. Evet bu da kırmızı kırmızı tamam. Onu da yakaladım. Hadi bir tane daha bir tane daha. Evet çok güzel. İyi gidiyorum. Hadi lan. Hadi be. Hadi anam yandı mı? Yanmadı. Lütfen yanmasın yanmasın. Yanma. Yanma gözünü seveyim yanma. Yanma anam yandı. Vallahi vallahi yandı ya lan. Anam pizzayı yaktık ya lan. Yandı.
Hayır gözünü seveyim. Öldürdü lan beni. Acımadı ki. Oğlum bu pizzayı yakmadan hızlı bir şekilde o gösterilen düğmelere basmam lazım arkadaşlar. Hadi bakalım bu sefer olacak. Bu sefer yapacağım arkadaş. Bu pizzayı yakmadan pişirmeyi başaracağım. Ve buradan çıkmayı başaracağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, pizzayı verdik fırına. Şimdi gösterdiği düğmeleri arkadaşlar hızlı bir şekilde basmam lazım. Hadi bakalım. Hadi lan, oldu mu? Vallahi oldu. Anam vallahi da oldu be, pişirdim. <laughs>
Yes!
Oh be, pizzayı da sağ salim pişirdik ve buradan çıktık arkadaşlar. O zaman yolumuza devam edelim. Hadi bakalım burada ne bekliyor bizi? Anam bu ne lan? Oğlum kollar bacaklar bunlar ne böyle? Allah'ım. Lan pizza yemeye geldim. Burası nedir böyle abiciğim? Ne oldu lan? Hayır hayırdır, sen niye dans ediyorsun burada? İçeri gireceğiz bakalım. Girelim içeride ne bizi ne bekliyor abi içeride? Oğlum bu ne lan? Ha şurada bir kol varmış. Ben de diyorum kapı niye kapalı arkadaşlar? İçeriye girdik, bir kapı daha açıktı. Ne oluyor lan burada? Allah bir dakika. Burada ne var abi? Oğlum burada ne yapacağız lan? Aha. Anam. Anlaşılan pizzacıyla burada savaşacağız arkadaşlar. O zaman savaşalım. Bekle beni seni katil kötü pizzacı. Senin işini burada bitireceğim.
Asla yorulmazsın değil mi Komutan Roblox ha? Ama yolculuğun burada bitiyor. Seni öldüreceğim. Buradan asla çıkamayacaksın.
O zaman başlayalım seni çirkin pizzacı. Al bakalım. Senin ağzına ağzına pizza atarım ben. Senin ağzından ağzından vururum seni. Al bakalım sana. Al bakalım benim pizzalarımın tadına bak. Senin gibi öyle çirkin çirkin pizzalar yapmadım ben kardeşim. Kendi elimle pişirdim. Al bakalım. Ana bir dakika. Aa, oğlum bu çok pis. Bir dakika lan, bu ne atıyor lan bana böyle? Ketçap mı sıkıyor lan o? Anam. Oğlum acılı ketçap falan sıkıyor herhalde. Gözlerimize falan gelirse kör eder lan bu anam. Seni kötü pizzacı seni. Al bakalım sana. Ağzına ağzına vuracağım senin. Ağzından vurmamız lazım arkadaşlar bunu sanırım. Yoksa ölmüyor. Vallahi yoksa ölmüyor arkadaşlar. Aa, geliyor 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 anam. Abi oğlum abi ketçap atıyor. Anam vurdu vallahi. Anam vallahi arkamdan vurdu beni. Ketçapla vurdu lan beni, bir dakika. Buraya çıkmamız lazım herhalde. Allah bir dakika. Bir dakika lan ne oluyor? Anam ondan bir şeyler çıkıyor vallahi. Ne oluyor lan? Allah bir dakika anam. Ne yapıyor lan bu böyle? Oğlum bir şeyler atıyor vallahi. Oradan zıplamam lazım anam, zıpla. Zıpla Komutan Roblox. Bir yandan da pizzaları atmaya devam edelim. Anam hem ona takılmayacağız. Hem de pizza atmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Geliyor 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 lan, bir daha bir daha bir daha bir daha. Vur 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 Komutan Roblox. Oğlum ölmüyor lan. Ölsene lan artık. Oğlum ölsene, gözünü sevdiğim. Gözünü niye seveyim senin, ölsene pis çirkin pizzacı, al sana. Al sana oğlum, vuramıyorum ki ölsün lan. Vallahi vuramıyorum vallahi, şeyden kaçacağım diye Allah. Lan vur ölsene oğlum. Ölsene lan. Oğlum öl artık anam, şimdi ben öleceğim ya. Lan ölsene lan. Allah'ım ölmüyor arkadaşlar. Vallahi bir türlü ölmüyor anam. Ölsene lan oğlum, ölsene lan. Öl lan artık. Oğlum şunu ağzından bir kere vurmam lazım ki ölsün. Evet. Öldü mü lan? Hadi lan ölüyor mu? Anam vallahi de öldü. Oh be.
Öl bakalım seni pis pizzacı seni. Vallahi de öldü. Oley.
Yes.
Öldürdüm seni katil pizzacı seni. Aha kapı açılıyor herhalde. Hop kapımız da açıldı. O zaman buradan gidelim. Haydi bakalım yolumuza devam edelim. Komutan Roblox katil pizzacıyı da öldürdükten sonra yoluna devam ediyor. Hadi bakalım devam edelim. Nerede abi çıkış nerede? Bana çıkışı gösterin. Kocanızı seveyim. Aha bu ne lan? Motora mı bineceğiz abi? Oğlum motorla mı gideceğiz lan? Hadi bakalım o zaman gidelim abi. Beklemenin bir anlamı yok. O zaman gidelim. Servis mi yapacağız lan pişirdiğimiz pizzaları? Allah Allah. Ne yapacağız bilmiyorum ki abi. Çıkışa mı geldik? Neresi burası lan? Oğlum burası neresi? Aha caddeye çıktık. Allah bir dakika arabalar geliyor. İnşallah çarpmazlar. Arabalara dikkat etmem lazım. Çarpmayın. Kocanızı seveyim bak. Yolun sonuna gelmişim. Beni rahat bırakın. Çarpmayın bana lütfen. Bitti mi lan yolculuk? Oh be. Pizzalar geldi. Sıcak sıcak. Alın bakalım. Aha beyaz ışık. Ha, beyaz ışığı gördüm. Beyaz ışığa doğru gideyim bari. Anam bu ne lan? Sen nereden çıktın? Allah'ım ya Rabbim. Anam ne oldu lan? Oğlum ne oldu? Neredeyim ben? Bitti mi lan? Anam. Allah vallahi bitmiş be. Oh be. Ana. Lan o çirkin korkunç pizzacıdan kaçmayı başardım vallahi. Oh be. Oh vallahi kurtuldum. Vallahi da kurtuldum arkadaşlar. Oley oley. Böyle bakalım ödüllere abi. Ne görüyorum? Yürüme hızı, zıplama hızı falan hızı. Şu hızı bu hızı arkadaşlar. İşimize yarayacak sanırım bir şey yok abi. Bunlar ne lan? Geliştiricileri destekle falan filan falan filan. Robuxlar Robuxlar arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Dansımızı edip vedamızı ediyoruz arkadaşlar. O zaman dans.
En la disco, exceso, confieso quiero sexo, una story, like, unos besos, fine, ulala, ah, ah, me siento Jerry Moi, ulala, ah, ah, me siento Jerry Moi. La disco dance, tengo muchos.
Oley. Evet arkadaşlar videomuz... Kayra ne oldu Kayra? Kayra burada da ölünmez ki canım. <clears throat> Neyse. Evet arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.